Yaşam Hakkına Saygı programına hoş geldiniz. Ben Uğur Taşdemir.
Ben Özgün Öztürk.
Sizlerle birlikte hayvanlar üzerine çok güzel bir sohbette bulunacağız. Özgün, bize kendinden bahset, sonra ben de kendimden bahsederim. Böylece program gayet sıcak olur.
Ben Özgün Öztürk. Yaşam Hakkına Saygı Derneği'nin kurucu başkanıyım. Hayvan koruma gönüllüsü olarak çalışıyorum. Normalde bir iş kadınıyım. Aynı zamanda Yeni Asır'da köşe yazıyorum. Aktif olarak yaklaşık 9 yıldır hayvanlarla ilgili çalışmalar yapıyorum.
Nasıl doğdu bu fikir? Nereden yola çıktın? Yani
9 yıl önce barınak gerçeğinden habersizken gazetede bir ünlünün fotoğrafını gördüm. Barınak ziyaretinde bulunmuştu. Barınakları köpek çiftliği zannediyordum o fotoğraf sebebiyle ve İstanbul'da bir tane barınak olduğunu sanıyordum. Ataşehir barınağını buldum. Oraya gittim. İlk gün ağlayarak dolaştım.
neden?
Çok kötü durumdaydı hayvanlar.
Çok kötü.
Çok sıkışık kafeslerde açlar, susuzlar, hastalar, yani genel olarak barınaklar hala aynı durumda. Karşıma onlar çıktığı için o günden sonra onlar yokmuş gibi davranamadım ve aktif olarak çalışmaya başladım.
İlk olarak derneğin adı neydi? Yaşam Hakkına Saygı mıydı yoksa başka bir isimle mi?
Aslında biz bir yıldır mecbur kaldığımız için dernek olduk. Ben <laughs> ondan önce 8 sene boyunca aktif hayvan koruma gönüllüsü olarak çalıştım. Derneklere karşıydım. Sivil toplum örgütlerine güvenim yoktu. Halen de çok olduğunu söyleyemem. Ama biraz daha büyük projeler yapmak istediğinizde sivil toplum örgütü olmak çok daha avantajlı. Bu nedenle bir yıl önce, tam olarak bir yıl önce dernek olduk.
Şu anki Yaşam Hakkına Saygı'nın derneğin durumu nedir? Neler yapıyor?
Aslında 4 yıldır aktif olarak çok farklı projeler yapıyoruz. Türkiye'deki tek online imza sitesi bizim sessizkalmasuçortakolma.com. Buranın amacı hem hayvanseverleri bilinçlendirmek, yani ağlayıp sızlamaktan daha fazlasını yapmalarını sağlamak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak haklarını savunmalarını sağlamak, hayvanlara uygulanan şiddet, tecavüz, öldürme gibi olaylardan sonra onlar adına ses vermelerini sağlamak, hayvanseverleri bilinçlendirmek. Diğer bir amacı da tabii ki toplumda farkındalık yaratmak. Bugüne kadar 4 yıldır 380'den fazla olaydan 120 binden fazla imza topladık. Türkiye'de hiçbir sivil toplum örgütü, insan için çalışanlar bile böyle bir çalışma yapmıyorlar. Bunun dışında neler yaptık? Yine farkındalık yaratmak bizim en büyük amacımız.
Evet.
Çünkü hayvan koruma dediğiniz zaman insanlar bıyık altından gülüyorlar. Deli hayvansever imajı çok yaygın ya da işte sosyetik elinde süs köpeğiyle dolaşan, deli paralar harcayan bir hayvansever imajı var. İki tane kötü imaj var. Bunu değiştirmek istiyoruz. Çünkü hayvana sahip çıkmak, daha doğrusu kendinden aciz bir canlıya sahip çıkmak aslında gülünesi bir şey değil, saygı duyulası bir şey olmalıdır.
Evet.
Bunu içeren farklı projeler, bu mesajı anlatan farklı projeler yapıyoruz. Bunlardan birisi de 1000 ağaç ve 1000 kap mama bu dünyaya bizden hatıra idi.
Şu anda bizim Urla'da Yaşam Hakkına Saygı Korumuz var. 1000 ağaçlık bir korumuz var.
Aa, ne kadar güzel.
Hem doğa içinde bir şeyler yapmış olalım dedik ve bununla basında çok geniş yer aldık. Çünkü bugüne kadar Türkiye'de hiçbir hayvan koruma kuruluşu böyle bir çalışma yapmamıştı. Bizden sonra başladı. Şu anda artık başka başka ormanlar ve korular da var. Bunun dışında yine askıda ilaç ve mama barınakları adlı bir çalışmamız var. Barınaklara yardım etmek isteyenler arasında köprü vazifesini üstleniyoruz. Türkiye'deki tek evcil hayvan arama motoru bizde. Girip şehirlere göre, işte hayvan cinsine, ırkına, yaş aralığına göre ve resimli resimsiz olarak arama yapabileceğiniz bir site. İnsanların gidip pet shop'tan para vererek hayvan almaları yerine sahipsiz hayvanlardan sahiplenmelerini teşvik etmeye çalışıyoruz. Konserler düzenliyoruz. Farklı farklı partiler düzenliyoruz. Yani hep farklı olaylarla, farklı etkinliklerle
Hayvan severlere bir şekilde ulaşmaya çalışıyorsunuz.
topluma ulaşmayı, hayvanseverleri değil, aslında yüreği olan, iyi yüreği olan, merhametli olan herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Siz neden buradasınız Uğur Bey?
Ben neden buradayım bilmiyorum. Şaka bir yana sizin bu daha önceki etkinliklerinizden biri olan bir kap su, bir kap mama gerçekten beni çok etkilemişti. Sokaklardaki hayvanların bir şekilde aç kaldıklarını görüyordum ve onlara bu şekilde ulaşıyor olmanız beni çok etkilemişti. Ve ben de onların arasında olmalıyım, bir şeyler yapmalıyım.
Yaşam hakkı savunucusu olmaya karar verdiniz efendim.
Öyle denilebilir, evet.
Doğru mu? Peki evcil hayvanın var mı?
Var.
Siz de bizle konuşmayı bırakalım artık.
Tabii artık bayağı bir.
Program arkadaşı <laughs> olarak.
Evet, sevgili Özgün.
Evet. Evcil hayvanın var mı?
Var. Bir boxer'ım var, 6 yaşında.
Nedir?
Adı...
Sokak köpeği değil yani.
Evet, değil. Yani özür dilerim ama değil yani. Evet,
Ama herhalde bundan sonra artık bir daha evcil hayvan alırsan sokak köpeği olur.
yani galiba yani o konuda sizinle ya da seninle sevgili Özgün bir şekilde bunun peşine düşerim.
İnşallah.
Bir sokak köpeğim olur, onu sahiplenirim.
Biliyorsun değil mi? Sokak köpekleri zaten tüm cinslerin kırması. O yüzden aslında tüm cinslerin en iyi özelliklerini alıyorlar.
Mikrofona uzak kalmayalım.
Ve cins köpeklerden çok daha akıllı oluyorlar.
Yok, benim köpeğim akıllı. <laughs> Akıllı benim köpeğim. Ayrıca çok seviyorum gerçekten. Fakat biraz agresif nedense. Agresif.
Kısırlaştırmadığı içindir.
Ondan mıdır acaba bilemiyorum. Yani çok fazla agresif. Sokağa çıktığı zaman erkek köpeklere dayanamıyor. Bir iktidar mücadelesidir gidiyor, bilemiyorum yani.
Aslında şöyle bir şey var. Kısırlaştırsaydın hem agresif olmazdı hem ileride prostat kanseri olma riskini çok azaltmış olurdun. Toplumda genel bir yanılgı var. Hazır yeri gelmişken o konuda da bir mesaj vermiş olalım.
İyi olur.
Hayvanlar insanlar gibi seksten zevk almıyorlar. Sadece içgüdüsel olarak seks yapıyorlar çoğalmak için.
Dolayısıyla memeliler, onlar farklı.
Yunuslar alıyormuş diye duydum.
Tabii yunuslarla ilgili bu kadar derin bilgim yok sizin kadar ama <laughs>
<laughs> Hayır efendim, ben de geçen gün seyrettiğim bir filmde duymuştum.
seslendirme sanatçısı olarak herhalde siz seslendiriyordunuz belgeseli.
<laughs> Olabilir, olabilir.
Olabilir. Kuvvetle muhtemel.
Yani bilemiyorum. <clears throat>
İçgüdüsel olarak yaptıkları için bu işi aslında kısırlaşmaları, dişi köpeklerin ileride rahim kanseri, meme kanseri olmasını engellemek adına da sağlıkları için de iyi bir şey. Erkek köpeklerin yine aynı şekilde prostat kanseri olmasını engelliyor. Ayrıca en çok kazalar erkek köpeklerin başına geliyor, özellikle bahçeli evdeyse. Çünkü bir dişi kızgınlık dönemine girdiği zaman 4 kilometre çapında koku salıyor. Ve erkek köpek 4 kilometre çapı içinde eğer bir dişi varsa evet, onu bulmaya gidiyor ve araba çarpıyor.
İnanmıyorum. Çıldırıyor.
Genelde böyle oluyor ya da evinden kaçıyor, sonra geri dönemiyor. Başına kötü kötü şeyler geliyor. Yani hayvanının tabii senin ki sanıyorum çatı katında oturuyorsun. Orada <laughs> aşağı atlaması çok mümkün değil ama
Evet, evet. Aşağı atlama riski olabilir. Tamam, ben bu söylediklerini dikkate alacağım ve eminim diğer hayvansever dostlarımız da bu söylediklerini dikkate alacaklardır ve evlerindeki, etraflarındaki köpekleri kısırlaştıracaklardır diye umuyorum. Böyle bir beklenti içindeyim.
İnşallah.
Fakat tabii şimdi Boxer'ın, bendeki Boxer'ın şöylesi bir hikayesi var. Çok küçük yaşlarda yavruyken bir darbe aldı o ve
Travma yaşamış.
bir Dalmaçyalı köpek, evet, kafasından ısırdı. Çok ilginçtir. O günden sonra agresif oldu. Daha öncesinde biz serbest bırakabiliyorduk, oynayabiliyordu. Fakat sonradan nedense birdenbire düşman kesildi ve şimdi kabarıyor. Bayağı bir kavgacı köpek formatına girdi.
Yine işte o biraz erkeklik hormonuyla alakalı. Yani kısırlaşırsa yarı yarıya en azından sakinleşecektir.
Tamam, bu konuda senin de yardımlarınla onu bir şekilde kısırlaştıracağım. Peki, tamam. Şimdi tekrar biz yaşam hakkına saygıyla ilgili konumuza geri dönelim. Ben şunu merak ediyorum, bana da çok soruluyor bu. Sokakta bu kadar aç insan varken neden hayvanlar, neden onların hakları,
Sıra onlara mı geldi? Bu kadar sorun var.
sıra onlara mı geldi? Evet, evet,
Bu işin içine girdiğimden beri herhalde en çok duyduğum soru, daha doğrusu bir alt etme içgüdüsü müdür nedir?
evet,
Hani aslında sokak çocukları için ya da insanlar için, aç insanlar için de çok fazla şey yapmayan insanlar en çok bu eleştiriyi yöneltiyorlar. Eğer böyle bir ayrıma gidersek önce insan sonra hayvan, o zaman önce zengin insan sonra fakir insan, yani güçlü güçsüz ayrımı yapmış oluyoruz biz. Önce zengin sonra fakir, önce beyazlar sonra zenciler, önce erkekler sonra kadınlar gibi bir ayrıma denk geliyor. Ve eğer dünya kurulalı beri birçok sorun var.
evet.
Aç insanlar hep vardı ki insanları aç bırakan sokak hayvanları değil, hükümetlerdir. Hani insanların bunu çözmek için Yönlenmeleri gereken yer sokak hayvanları değil, bence hükümet. Oraya gidip söyleyebilirsiniz. Artı böyle bir sıralama yaptığınız zaman eğer dersek ki biz önce işte ekonomiyi düzelteceğiz, sonra aç insanları doyuracağız, sonra sokak çocuklarını kurtaracağız vesaire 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 ve en son sıra hayvanlara gelecek. Bu gerçekten hiç, hayır, dürüstçe bir yaklaşım değil.
İstenilen bir şey değil tabii. Değil tabii.
Çünkü dünyanın sonuna kadar bu sorunların hiçbiri tamamen çözülemeyecek. Demek ki o zaman hayvanlara hiç sıra gelmeyecek.
Ve hayvanlar da bir şekilde sahipsiz bırakılmamalı. Yani bu konuyla da ilgili bir şeyler.
İnsan olmak bence kendinden aciz olana sahip çıkmak demektir.
Evet.
Kendi hakkını savunma yetisi olmayana sahip çıkmak demektir. Dolayısıyla hayvanlara sahip çıkmak da böyle bir şey yani. Onlar kendi seslerini duyuramıyorlar. Onların oy hakkı olmadığı için genelde sivil belediyeler tarafından da zaten çok önemsenmiyorlar. Hükümetler tarafından önemsenmiyorlar. Ancak bizler sahip çıkarsak hakları var.
Evet, gerçekten çok açıklayıcı bilgiler verdin Özgün. Dilersen şimdi bir müzik arası verelim.
<laughs>
Evet, tekrar birlikteyiz. Şeyi söyleyeceğim. Neden Ankara Üniversitesi Radyosu?
Teklif onlardan geldiği için Mehmet Altay Ünal adlı arkadaşımız bize bu konuda teklif getirdi.
Nereden duymuş Yaşam Hakkına Saygı'yı?
Grubumuza üyeymiş, Facebook'tan tanışıyoruz ve çalışmalarımızı takip ediyormuş. Agresif olmadığımızı özellikle vurguladı, sakin ve örnek çalışmalar yaptığımız için, bize saygı duyduğu için bize getirdi bu öneriyi.
Hı hı.
Bunu kendisi belirtti. Ayrıca Profesör Doktor Cemal Talu'ya da teşekkür ediyoruz. Ankara Üniversitesi Rektörüne. Kendisi aynı zamanda sıkı bir hayvansever, hayvan korumacıymış. Okulun içindeki sahipsiz hayvanları kısırlaştırmış. Örnek çalışmalar yapıyor. İlk defa da bir sivil toplum örgütüyle hayvan koruma konusunda çalışan bir üniversite böyle güzel bir işbirliği yapıyor. Bu anlamda da diğer üniversitelere örnek olmasını diliyoruz.
Aa, ne kadar güzel ya gerçekten de ben de teşekkür ediyorum.
İnşallah bir gün kendisini de programda konuk etme fırsatımız olur.
Onun için Ankara'ya gitmemiz gerekiyor.
<laughs> Ya da o buraya gelebilir.
Davet ederiz, belki gelir.
Geldiği zaman. Ne güzel olur.
Aramızda olursa gerçekten çok seviniriz. Sayın Rektörümüze ben de teşekkürlerimizi sunuyorum. Evet, Yaşam Hakkına Saygı her cuma saat 11'de Ankara Üniversitesi Ankara Radyo'da.
Radyo Ankara'da.
Radyo Ankara'da. Evet, affedersiniz sevgili hayvansever dostlarımız.